İyi abi, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun, ne yapıyorsun?
İyi, hayvanlar gidiyoruz işte.
Ne yapıyorsun?
Hayvanlar gidiyoruz.
Hayvanlara mı gidiyorsun?
Ha, otluyoruz burada.
Memleket nere?
Afganistan.
Afganistan neresinden?
Paryap.
Paryap mı? Hiç görmedim seni ben Paryap'ta.
Evet. Paryap'a geldin mi sen?
Geldim tabii ya.
Allah Allah.
Kabil, Mabil, oho hepsi benden sorulur.
Ben gelmedim. Gel gidelim bakalım şöyle.
Ya ben seni hiç Paryap'ta görmedim yani.
Ben 2018'den beri burada, Türkiye'deyim.
Ya 2018'den beri buradasın.
Aha, buradayım, Türkiye'deyim.
Evet değerli dostlar, burada mısır hasatı yapılmış. Otlamaya bırakılmış, hayvanlar yiyor değil mi?
Evet, hayvanlar.
Ama koyunlar bunu yemiyor herhalde.
Bu mısır mı yiyor? Koçan var ya.
Koçanı mı yiyor?
Şu koçanlara kapağını şunu açıyorlar kapağını.
Ulan onlar da ağzının tadını biliyor ya. Aç bakayım.
Şöyle açıyorlar.
İsim ne senin?
Ramazan. Bu çürük ya. Bunları yemezler de. Bunun sağlamı var. Bunlar yiyor.
Bir dakika ya Ramazan bunu yemiyor ya.
Bunu yemiyor. Şimdi çürük ya, yemiyorlar.
Allah Allah, onlar da ağzının tadını biliyor ya.
Biliyor tabii abi.
Ramazan yaş kaç?
Abi 21.
21 yaşındasın.
Ha, ben 14 yaşında gurbete çıktım.
14 yaşında gurbete çıktın.
Gurbete çıktım. <laughs> Evet.
Niye Türkiye?
Türkiye abi çünkü Müslüman ülke, iş var. O yüzden geliyoruz. Kardeş ülke olduğu için geliyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Güzel de isim var. Kaç kardeşsin?
Biz 6 kardeşiz abi.
Altınızda geldiniz mi?
Yok abi, ben varım.
Bir tek sen mi geldin?
Abim vardı, gitti memlekette.
Anne baba?
Anne baba memlekette.
Bir tek sen varsın.
He. Şimdi biz çünkü abi çocuklardan beri orada hayvan aracılığımız var.
Bir de bu işi siz iyi yapıyorsunuz galiba.
Bizim kendimiz hayvan var memlekette. O yüzden hep o iş yapıyoruz.
Biliyorsunuz ama hayvancılığı iyi biliyorsunuz.
Biliyor tabii abi, biliyoruz biliyoruz.
Kaç tane hayvan var şimdi burada?
Abi burada şu an 120 tane 130 tane hayvan var.
120-130 tane hayvan var.
Evet abi.
Peki Ramazan, ücretler nasıl? Memnun musun ücretlerden?
Güzel, iyi abi ya, 20-25 arasında, 30-35 arasında.
20-25, 30-30.
Aa, o arasında. Hayvana göre değişiyor. Yeter.
Ula kardeş 4 tane hayvan var ya burada şey. Köpek var. Bunlar ne?
9 tane var.
9 tane mi?
<laughs> 9 tane hayvan var.
Gel bakayım şöyle bunu.
Gel.
İsimleri ne bunun?
Bunun yepe.
Yepe.
Yepe yepe.
Yepe nasılsın? Yat aslanım yat.
Oğlum gel.
Kaç tane hayvan var dedim burada?
Burada 120-130 tane hayvan var.
Bunların cinsi ne?
Mernus.
Merinos mu?
Evet, Mernus abi.
Yerli merinos mu bunlar?
Evet, yerli Mernus abi.
Yerli merinos.
Evet abi.
Şey, ete mi gidiyor, süte mi gidiyor?
Bunlar abi besli, süt mütü falan gitmiyor. Kuzuların kurbanlık yapıyoruz.
Gel.
<laughs> Geldim abi.
Ramazan geldin.
Geldim abim.
Beslenmede ne var?
Vallahi hiç bakmadım. Evden getirdik işte.
İyi.
Açsınız verelim, sıfıra korulum.
Atsanız verelim, suyu ortaya koyalım dedi adam ya.
Ne varsa yerim beraber. Sıkıntı yok abi.
Değil mi? Allah senden razı olsun Ramazan.
Vallahi. Sağ ol abi, sizden Allah razı olsun.
Onun azığı kim hazırlıyor? Senin nasıl haberin yok?
Yenge.
Evli misin sen?
Yok, evdekiler yenge, patronun karısı.
Ha, mal sahibi. Bu tek kişinin mi bu hayvan?
Ha, mal sahibi. Tek yaşında abi. Büyük baş da var bizde.
Tek. Ne hazırlamış? Aç bakalım.
Başlam abi.
Aç bakalım bugünkü menü. O çantam da çok şıkmış ha.
Çanta güzel tabii ya.
Modern çoban çantası yemin ediyorum. Ya Allah bismillah, suyumuz var.
Sumuz var. Ya Allah bismillah. Bundan sonra yoğurtlu ayran var. Dur açalım iyice bakalım şöyle.
<laughs> Abi böyle bakalım.
Kontrol edelim menüde ne var?
Bu zeytinmiş.
Zeytun.
Evet.
Zeytin var değerli dostlar.
Evet. Ondan sonra başka ne var? Bak böyle yemek var.
Oo, patlıcanlı, musakkalı, soğanlı.
Evet, kaymalı maymalı bir şeyler işte.
Oh, kıymalı mıymalı.
Yiyecekseniz şöyle açalım.
Yo, Allah razı olsun.
Yiyin abi.
Yok, Allah razı olsun. Çok teşekkür. Yüreğine sağlık ya. Ramazan'a bak. Ramazan'ın güzelliğe bak ya.
Ondan sonra burada bakalım ne var.
Bakalım ne var?
Bakalım. Burada da mantar böyle bir şeyler var abi işte.
Oo, mantar mı bu la? Vallahi sana iyi bakıyorlar Ramazan ha.
Bakıyorlar, Allah razı olsun abi, bakıyorlar.
Vallahi billahi ya. Burada da ayran var.
Ayranımız var. Ondan sonra zaten aşağı evden gelip karnımızı doyuruyoruz.
Eyvallah.
Geliyoruz bunları bir daha yiyoruz.
Oh, bakım iyi diyorsun.
Bakım iyi, Allah razı olsun, sıkıntı yok bakımda ya.
Allah razı olsun. Burada da ekmek var herhalde.
Ekmek var abi bak. Yine şehir ekmeği meşhurdur.
Oh, ekmek de Yenişehir ekmeği.
Güzel mi ekmektir.
O da meşhur abi.
İşte güzel.
Kapat Ramazan'ım benim. Şimdi Ramazan, sen ben oradan gelirken dedin ki ben seni tanıyorum dedin.
Kapatayım abi şöyle. <laughs> Abi ben internetten görüyorum seni, takip ediyorum. <laughs> Vallahi seni çok güzel.
Vallahi mı? Hoşuna mı gidiyor?
Çok hoşuna gidiyor abi.
Ne izledin internetten bu zamana kadar?
Abi Facebook'tan izliyorum seni, izliyorum. Bak gördüm nerede Facebook'tan, YouTube'dan nerede izliyorum seni abi.
Facebook'tan da mı izliyor? <laughs> Allah senden razı olsun Ramazan.
Arabadan yirmi tanıdım seni.
Ciddi mi diyor?
Vallahi tanıdım abi.
Allah razı olsun. Ya herkes nasibini yer ya. Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi öyle.
Bu yola çıkmadan bir yarım saat önce annemi aradıydım. Allah dedi nasibini bol eylesin dedi. Allah dedi tekerinize taş değmesin dedi. İyi çekimler dedi.
Amin abi. Amin abi.
Anne duasını aldık. Anne duasını aldıktan 3 dakika sonra otobanın kenarında büyükbaş küçükbaşı gördük.
Amin abi.
İkisi de izliyormuş. Orada da büyükbaş çobanı Necmettin abi var.
Aha o yeni gelmiş. O Necmettin abi.
Ha, Necmettin abi o da izliyormuş. E tabi biz Anadolu insanının, Allah razı olsun.
Seviliyorsunuz abi, iyi insanlarsınız.
Bu arkadaş kim?
Bu Çakır, Çakır gel oğlum.
Çıkır. Bir gel bakayım şu çıkırı bir sev.
Gel oğlum. Gel Ziya gel oğlum.
Bu çıkır nereden çıktı ya?
<laughs> Bunu yatıyorlar da.
Ciddi mi söylüyorum? Bu da mı çoban köpeği?
Gel. Bu da çoban köpeği.
Allah Allah.
Gel Ziya gel oğlum gel. Bunlar hep gel gel Çakır.
Ne? Çıkır.
Bunun ayağı geçen gün ne olduysa dünden beri topal gidiyor.
Allah Allah. Çıkır. Ne oldu kız?
Gel gel.
Çıkır gel. Gel Çıkır.
Bizim köpeğin yaşası, bizim evin yaşası o.
Eyvallah değerli dostlarımız. Ramazan maşallah. Abi her taraf 8-9 tane de köpek var değerli dostlar.
9 tane 8 tane köpek var. Şimdi biz bir ay sonra geceye döneceğiz. Köpek hayvana kurmak için o kadar çok köpek alıyoruz biz.
Ha, geceye dönünce bunlar lazım oluyor diyor.
Ama bunlar lazım oluyor abi. Yabancı çakal makal işte kurt da yabani hayvanlar için bunlar bize lazım.
Eyvallah. Bak orada da var bir tane ha. Onu gördün mü? Bak bak bak.
Gör Ziya işte o. Gel Ziya.
Bak bak bak.
Gel oğlum gel.
<laughs> İyi biz gidiyoruz.
Tamam görüşürüz abi.
Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Bilecik'teki yolculuğumuz devam ediyor. Nereden tanıdın abi?
He, televizyonda görüyorum seni ya.
Evet değerli dostlarımız, şuraya S harfini R yapıyorum, A harfini U yapıyorum.
He, güzel. Hoş.
Harun Şen Hayratı oluyor. Hasan abiye selam söylüyorum. Hasan da benim amcaoğlum değerli dostlarımız. Abi hayvanları sulaklıyoruz, doğru mu? İç yavrum iç, kana kana iç.
Ha,
Aslanım benim, kana kana iç. Abi sürü senin mi?
benim.
Nereden tanıdın bizi?
Ha, televizyonda görüyorum ben seni devamlı.
Allah Allah, gel şöyle gel, orada çok reklam var.
Ha, inan ki.
Arsa alınır satılır diyor abi. <laughs> Eyvallah. Değerli dostlarımız, isim ne abi?
Taceddin.
Taceddin abi, ne güzel ismin var. Taceddin abiye bir selam söylesene şurada.
Ha, teşekkür ederim. Merhaba kardeşim.
Bizim ulaşım amiri var.
Ha.
Üst düzey sürücü tekniklerine sahip kendisi.
Ha, <laughs> bizi seyredenlere herkese selam olsun.
Taceddin abi, hayvanlar senin.
Benim kardeşim.
Çocuğu da çoban yaptın.
Ay, çocuğu da çoban yapmış. Yani maalesef öyle oluyor.
Niye maalesef?
Ne yapıyor? Ya çocuk işte bize ikimizin ekmeği yiyor. Bununla uğraşıyoruz.
Şimdi biz normal şartlarda 16 Nisan Çobanlar Günü dediydik ama siz 18 Nisan'ı talep etmişsiniz.
Biz mi?
Ha, yani çobanlar 18 Nisan'ı talep etmiş.
Ha, evet.
Dünya Çobanlar Günü olsun diye. Haberin var mı bundan?
Bununla bir malumatım yok benim.
Malumatın şimdi oldu abi.
Evet, tamam, teşekkür ederim.
18 Nisan çünkü Türkiye Enstitüsü, bu meslekleri belirleme enstitü çobanlığı meslek olarak kabul etmiş.
Evet.
18 Nisan'da çobanlığı meslek olarak kabul ettiği için sizin de meslek çobanlık olduğu için abi 18 Nisan Dünya Çobanlar Günü.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Vallahi çobanın günü kutlu olsun. Ne diyelim ben? Başka bir şey değil, söylemek bir şey ne diyeyim?
Çobanlar Günü kutlu olsun. Kaç tane var Taceddin abi?
150 falan vardır.
Burada.
He.
Burada yoktur 150 ya.
Var 150. Zaten ama 50 kardeşim zaten ama 50'ye yakın kuzu var içinde.
Taceddin abi burada yok 150 tane ya. Ya Taceddin abi burada 150 tane nerede var ya?
He. Var. 100 tane de ana koyun varsa 150.
Burada 150 tane var mı abi şimdi?
Var. Olmaz mı?
Çocuğu evlendirdin mi?
Yok da evlendirmem.
Bekar.
Çocuk bekler.
Allah Allah, nasıl olacak bu?
He, İnşallah evlendireceğiz onu. Zaten benim kaydı yani bir şeyim kaldı onun sadece bir şeyim, bir çocuk var.
Bu mu kaldı? Peki bununla evlenmek isteyene şimdi ne vereceksin?
Bende dört
Yenge hanıma ne teklif edeceksiniz, gelin hanıma?
bir tane traktör, 90'lık bir traktör var. He, traktör vereceğim, bir de ev vereceğim, bir de bu koyunu vereceğim, tamam.
90'lık traktör. 150 tane koyun.
He, bana başka ne?
Kaç para koyunu tanesi?
Bu şu anda 8-9 arası.
1 milyon 200 yapar.
He, artık ne yaparsın?
Ben kenara çekileceğim artık diyor. Eyvallah. Gönlüne sağlık be abi. Taliplerini arıyoruz yani.
İnşallah.
Çocuğun adı ne?
Zeki.
Zeki mi?
Ha, Zeki.
Evet, Zeki Bey'in taliplerini arıyoruz. Zeki Bey isteyenler Bilecik'te Taceddin abiye müracaat edebilirler değerli dostlarım.
Müracaat etsinler.
Eyvallah abi.
Tamam, başım üstünde beraber.
Yolun açık olsun abi. Hadi bakalım.
Siz ya tamam, estağfurullah.
Hadi Allah'a emanet ol abim.
Ha, adım benim kardeşim benim.
Görüşürüz, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.